Merhaba arkadaşlar, oyun hastasıyla bir Sky Wars bölümünde daha beraberiz. Ben Mehmet. Evet, oyun başlamak üzere. Başladık. Evet, TNT güzel bir başlangıç. Bir de demir kılıç çıkarsa harika olacak. Evet, bir TNT daha. Oo, demir kafalık. Çok güzel. Hemen giyelim biz şunları diyeceğim. Sen bir, sen iki, sen üç. Böyle güzel. Ama blok yok. Oltanın yerine de blok alalım. Şöyle. Allah gördü bizi vallahi. Şuraya atayım derken sen geliyorsun de. Adam hack. Adam hack. Hackmiş. Şimdi beni keser. Kesecek. He. Aha düştü. Helal olsun kim düşürdüyse. Diyeceğim ama benim rakiplerim var. Selam. Görüşürüz. Aşağı ineceğim. Lan. Ne var lan? Lag mı var bana mı? Aa, lag var. Bir dakika arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir küçük bir lag sorunu vardı. Hemen onu da hallettik. Şu arkadaşın adasına doğru gideceğim ben. Hack olan arkadaşımızın adasına doğru gidelim. Lan. Lag oldu diyeceğim, olmamış. Aa, elma. Tamam. Sen ortaya gideceğiz. 3 kişi kalmışız. Aa, düştü. İkimiz kaldık.
Allah Allah. Oh. Lak lak. Evet arkadaşlar, biz kazandık oyunu. Ve oyun hastasının bir Sky Wars bölümünde daha beraberdik. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.